Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilim Çocuk dergisinden şöyle bir şey yapacağız. Ee, kağıt oymacılığıymış. Kağıt oymacılığı oyma <laughs> kağıt oymacılığını yapacağız. Şöyle bir bölümüm var. Şuraya oymacılığımın resmi gibi bir şey yapacağım. Şöyle çok güzel hemen. Birincisini şunu aldım. Çıkardım direkt. Bu lale tabii ki. O yüzden şu çiçeği de alalım. Çıkartalım. Hı, tamam. Gelmek üzere. Gelemiyor. Aa, gelemedi bir türlü. Heh, geldi. Şimdi bu laleyi bunu takacağız ama lalenin böyle mi durması gerekiyor? Yok yok, şöyle durması gerekiyor değil mi? Arkadaşlar birazcık uğraştırıyor. Aha, çok tatlış oldu. Değil mi? <laughs> Şimdi birinciyle başlayacağım. Ama yapışmıyor. Şöyle emin olayım, sonra iyice şöyle yapıştırayım. Evet, tamam, şimdi oldu. Şöyle bir tanesini şuradan başlayarak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mi koysam? Böyle koyuyorum. En son size nasıl koyduğumu ve ne yaptığımı göstereceğim. Yani ben de merak ediyorum ne yapacağım. Neyse, ikinci lalemizi de koyalım. İkinci laleyi de diğer... O hiç çıkmıyor bazıları. Diğer tarafa doğru koyacağım. O yüzden ama üç tane lale var. Neyse. <laughs> Ona bir baka ona bakabilirim. Şuradaki resmi, aslında şurada bir resim var ama onu yapmayacağım. Ben kafama göre yerleştirmek istiyorum. Bu biraz daha düz ama en dıştan da bu olsun. Veya şu şekil. <laughs> Şu ana kadar normal. Güzel diyemem, kötü hiç diyemem. <laughs> Bu çok güzel yapıyorum da diyemem. Hmm. Ben, e, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle şey yapmak, yapmak istiyorum. Bir tane şunu çıkartayım şimdi. Hı. Bunu böyle koyacağım, üstüne de şey. Arkadaşlar bu böyle mi koyuluyor yoksa bu bir de çıkıyor gibi. Böyle çıkıyor mu? Onu hiç bilmiyorum. Ben böyle koyacağım.
Uy. Uy. Uy uy uy. Ha, çıkıyormuş. Arkadaşlar çıkıyormuş. Ha, bu çıkandan. <laughs> Ben bunu şey zannettim büyüklerden. Neyse büyükleri de bundan sonra koyarız. Birazcık hızlandırsam mı videoyu? Neyse hızlandırmayacağım. Oy. Oy. Fırladı. <clears throat> Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle. Böyle yapacağım bunu da. Bu da küçük oldu. <laughs> Şunu şöyle yerine koyalım. Şimdi bunu şu lalenin hemen yanına koymak istiyorum. Ve koydum. <laughs> Şimdi şu büyükleri biraz havaya doğru koyacağım. Ha, havaya doğru koymam gerekiyor artık. Çok güzel. İnan, inanmıyorum. Bunlar oyuluyormuş ama. Ben oymadım. Oymacılık olduğu için ben oymadım. Çıkartamıyorum. Yırtılmaz değil mi? <laughs> Gerçekten bu arada yırtılır diye korkuyorum. Ama mü- mükemmel. Ama çıkmıyor. Ama neyse. Şu ama ama, ama çok güzel. Çıksana. Şimdi şöyle çıkarmaya çalışacağım. Evet evet. Bu da burada kaldı. Hadi ya. Arkadaşlar biraz zor bu arada bunları çıkarmak. Evet, bir aksilikten sonra. Ama çok tatlı. Görmeniz lazım. Ne kadar güzel. Hemen bunun sapını. Bunun sapı değişik olsa ne olur? Ama bu da buna olmaz işte. Uzun saplardan koyacağım. Sap çıkmıyor gerçekten. Çık çıkmıyor. Diğer sapı çıkartalım. Ay. Ay bu da çıkmıyor. Ha, çıktı. Bu sapı bunu takacağım. Şöyle üste taksam ne olur ki? Bence bir şey olmaz bu arada. Aralarına zaten şöyle şeyler koyacağım. Ama belki onun ucuna çiçek yapıştırırım, emin değilim. Bir tane de mor gönderelim. Hemen, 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 hemen. Şöyle çıkartıyorum bu arada. Ay bu da çıkmıyor. Bazıları böyle çıkmıyor. Şöyle yapıyoruz ve çıktı.
Hemen son sapımı da alıyorum. Son sap biraz beni zorlayabilir alması. Hmm, zorlamadı, direkt çıktı. Neyse şimdi bunu da buna takalım. Taktık. Şimdi bir de takamamışım. Ve şimdi bir de şunu şöyle koyacağım yine. Birazcık yüksek olsun istiyorum. Ay. Hmm. Müthiş görünüyor. Ama görünüyor. Bence oldu da yani. Birazcık oldu gibi. Birazcık saksıyla süslemek istiyorum. Ay şuralardan. Şunları çıkartalım. Ha. Çıkardık. Ve şu şekilde saksıları aralarına şöyle yapıştırayım ki bol görünsün. Aa, yapıştıramıyorum. Yapıştırdım. Bir tane daha vardı bundan. Yok mu? E ben bunları neyle yapacağım? E, şu saksı yetmedi. Ne yapacağım? Dur, diğerlerini bir de yaprak yapıştıracaktım. Yaprakları şöyle yapıştırayım ben. Bunun yaprağı, şunun yaprağını da yapıştıralım. Lale yaprak yapmayacağım. Bunun yaprağını şu yapmak istiyorum. Lale dediğim gibi yapmak, yaprak yapmayacağım. Hmm. Arkadaşlar bir kuş var. O kuşu şu tarafa doğru yapayım mı? Yoksa bütün çiçekleri yaptıktan sonra, aslında bütün çiçekleri yaptıktan sonra daha güzel olan çiçekleri nereye koyacağım bilmiyorum dediğim gibi. Şu ortalara saçsam olur mu? Da hepsinin şeyi var. Nasıl desem hepsinin um, bir sapı var. Ben ortaya saçacağım ama. <laughs> Şu ortaya bir şey yapıştırsaydım keşke ya. Boş kaldı. İnanılır gibi. Birazcık düşünüp geliyorum. Arkadaşlar aslında düşünüyorum ki şuradaki şunu bu çiçeğin ortasına koyayım. Bir bakalım. Eğer olmazsa başka bir şeyin ortasına koy. Aa, çok tatlı oluyor. Bunu da koyalım. Ama ben özellikle buna koymak istiyorum. Buna koyacağım. Ah. Şundan şuna koysam daha mı güzel olur acaba? Dur en güzelini yakalamaya, yakalamaya çalışacağım ama ya da bu. Koydum. Bismillah. Çok tatlı durdu. En son göstereceğim dedim ama oradan görüyorsanız da bir şey olmaz. Bu yüzden şimdi şöyle bir şey yapalım. Ortasına pembe mi yapıştırayım, sarı mı? Bence sarı. Çünkü sarı çok şeker durur ama bir bakalım. Ama minicik. Minicik.
Ay çok şeker. Yapıştırdım. Ama çok tatlı durdu. Şimdi ise lalelere hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Bu yüzden ortalara çiçek yapıştırsam bir şey olmaz değil mi? Ama mesela lale şimdi ortaya yapıştırılır mı? Neden olmaz? <laughs> Yapıştırılmaz tabii ki. Şöyle yapış, yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Yapıştırılmaz. Ama şöyle ortaya bir tane büyük çiçek yapıştırmayı düşünüyorum. Ay, şöyle. Yeşil gibi duruyor. Aslında burada daha çok dalları var ve daldan direkt çıkan bir şey. Ben öyle yapamayacağım için şöyle üstlere bunları serpiştirsem ne olur? Şöyle. <laughs> Hayır, oraya yapışma. Tamam. Böyle yapıştıracağım bunu. Ne yapabilirsem artık. Şuraya şöyle yapıştırdım. Ortasına hemen şu. Ben niye onu oraya yapıştırdım? Çıkabiliyor mu? <laughs> Çıkmıyor. Şunu şunu şuraya yapıştırayım bari. Çıkmıyor. Neyse şu kuşu yapıştıracaktım. Bir bakayım, belki güzel bir yer vardır. Kanadının da sığacağı bir yer olmalı ki öyle bir yer yok. Aslında demin şöyle yapabilirim. Böyle yapabilirim. Gerçekten yapabilirim bunu. Güzel duruyor bu arada. Yaptım gitti. Çok mu kötü bir şey yaptım yoksa yok. Ya kork. Aa, bir dakika çık. Çıkman lazım. Çıkar mısınız acaba? Beyefendi mi hanımefendi mi bilmiyorum. Hanımefendi diyeceğim. Hanımefendi çıkar mısınız? Şöyle koyacağım için. Ya arkadaşlar burada yok ya, şuradan olacak değil mi? Hı. Şöyle bakalım. Evet, buradan olsun. Yapış. Yapış. Şurası açık kalsın ama. Oraya bir de diğer kanadı yapışacak. Ha, çok normal. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii sizin için öyle olmayabilir. Saygım var düşüncenize. Şöyle yapalım. Ha, şimdi arkadaşlar çok güzel bir görüntü elde ettim. Şu çimenleri ortasına koymak istiyorum biliyor musunuz? Neden bilmiyorum ama ortaya yerleştireceğim. Şöyle çimen gibi çimen tarzı şeyler var. Şu şekilde yerleştiriyorum.
Bu şekilde yerleştirdim. Yani güzel olacağından eminim. Güzel olmasa bile yani ben yaptım. Benim hatıram ne bileyim bir özentim, bir düşüncem tarzı şeyler kalmış olacak. Güzel olur yani. Benim katım, benim katkım kalmış olacak. Şöyle çok tatlı bir şey oldu ama birazcık daha birbirlerine yakın saplar yapabilirdim. Onu düşünüyorum. Ve şöyle onun aralarını kapatmak istiyorum şimdi. Onların aralarını şöyle kapatırız. Şunu yapalım. Aralarını çiçek koyacağım. Mesela bununla kapatabilirim araları. Ay çıkmıyor arkadaşlar. Ha çıktı. Şimdi bunun araları kapatabilirim. Araları derken şöyle yapıştırabilirim <laughs> diyorum. Bununla da kapat. Hı? Ha, bununla da kapatabilirim. Slow. Şöyle yapalım mı? Yaptım gitti. Yoksa böyle miydi bu? Bir dakika. Sanırım böyle. Bu küçük minik bir şey olduğu için bunu şöyle koymak istiyorum. Şöyle boş olan bir yere. Ha, boş durmasın. Şöyle bir şey çıktı kalıp gibi. Neyse. Bitti mi? Ha, bitmemiş. <laughs> Diyorum bitti mi? Şöyle şunu da yapıştıralım. Şu en altları e, şey yapmak istiyorum o yüzden. Onu oraya yapıştırdım. Ha, lale, lale. Laleyi de şöyle falan yapıştıracağım artık. Şuradan geliyormuşçasına yapıştırayım, ne yapayım. Şuraya da yapıştırabilirim ama sarı sarı olmazdı. Yaprakları yapıştırırım ama. Ama oraya yaprakları yapıştırabilirim. <laughs> Gerçi siz şu an ne bahsettiğimi, neden bahsettiğimi anlamıyorsunuz. Ama en sonunda göstereceğim. Şöyle bir şey yapalım. Yaprak koyalım. Ortaya. Ortalara. <clears throat> Yapraklarımız uçuyor. Şöyle araları boş bulduğun yere koy yani. Şöyle bunun yaprağı olsun mu? Olsun tabii ki. Bunu da yaprak çizmek istiyorum ama çizemiyorum. Çizemiyorum diyorum. Yapıştıramıyorum. Ay çok güzel olacak. Yani bana göre tabii ki sizin buluşlarınız ayrı olabilir. Siz daha e, neyse. <laughs> Şimdi bunun kalıbı yine çıktı. Aynısına iki tane varmış, neyse. Bu küçük olduğu için bunu yine şöyle ortalara yapıştı. Ay. Neyse başka bir yere yapıştı. Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Göstereyim mi? Gösteriyor. Şuraya pek yapışmamış. Müthiş oldu bana göre. Tabii ki bana göre dediğim gibi. Şu şekilde oldu. Çok tatlı iş. Ama tabii böyle bir şey yapmaya çalıştım ben. Ben böyle bir şey yapmaya çalıştım. Çünkü çok benziyor. Hepsi aynıydı. Şöyle göstereyim. Şu çok hoşuma gitti bu görüntü. Bunu da yapmak istedim ama yapamazdım biliyorsunuz. Bu ayrı güzel. Bu ayrı güzel. Bunu e, yapmak istiyorum ama yapamam. <laughs> Belki de yaparım arkadaşlar. Yapabilirim. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Benimki böyle oldu ve şuradaki kuş çok tatlı ve şu mordan alıyor. Moru acayip çok sevdim ve şunu çok sevdim. Ee, şu ya bu morla bunu çok sevdim. Neden bilmiyorum <laughs> ama çok tatlı. O yüzden kuş da oraya konmuş. Bu şekildeydi. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.